Arkadaşlar bugün pet oyununun ikinci videosu çekiyorum arkadaşlar. Ben buraya geçtim, sizin için çok uzun sürdü. Sonra buraya geldik. Şimdi bu ne aga? Bu 1 milyon diye düşünüyor. Ay, 100 milyon falan düşünüyor. Ulan bu 1 milyar mı bilmiyorum. Şimdi bunlar da bayağı top. Bu kim? Al 2 milyonu ve şimdi git. Benimle bir daha takas kurmasını istemiyorum. O 1 milyon, o 1 milyon, ay 2 milyonunu vermeyeceğim. <laughs> Adamlar risk alamayı seviyoruz ha. Bir deni bir şey çıkarttım arkadaşlar. Bakın bin falan bir şey, milyonlar falan, 2 milyon falan buraya yaklaşık. Bayağı iyi yani. Adamlara kolayca saldırabiliyorum ve şu ana kadar oy bayağı hızlı gidiyoruz. Keşke fazla fazla para verse. Ekibi bir de dur. Çöl biyomuna gitmem lazım aga benim. Çöl biyomu direkt herkes geldi. Evet. Şuraya bakmam lazım aga. Ben hangisi geliştirsem? Bu kaç TL güçlen? Okey. Peki bu? O 813 milyon mu? Bir tane ver. He, bu 13 milyon falan filan diyor. Bekle. Şimdi ben şimdi geliyorum. Çok güçlendireceğim şimdi. Oradaki şey var ya. Şuradaki. Adamın taşıdığı şey var ya. Ben onu bir kat trilyona yapacağım. Bir kat trilyon. Bir tane çıkar. Sıradan hazır mısın ha? Ben bu Jolly'e 390 milyonu vereceğiz aga. Çöl biyomu. Herkes bize bakıyor bak. Size tek atarım ona göre. Dit. Daha da vermem. Kaç vuruyor lan bizimkisi? Sil. Bir daha güçlendirmeyeceğim bir şeyi. Ay yardım mı istiyorsun sen? Yardım mı istiyorsun? Hehehe, dur ben sana göndereyim. Ben sana bir yardım, evet çok ihtiyacım var senin. Yo. Yo sen. Yo.
Bisme. Yasura. Hadi Yasura kabul et. Kabul etmezsen küserim aga. Yu. Yu. Sen. İstemiyorsan isteme aga. Benle 1 milyon vardı, 2 milyon vardı. Sen şimdi dedim belki oyunu bitirmişsin kardeş. O yüzden üzgünüm, vermeyeceğim. Dit. Tamam önüne. Dit. Dit. Demeden önce bari biraz bir şey toplayayım. And you watch me down, da, da. La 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 la. La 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 la. Ben böyle bedava yürüyeyim aga. Did you watch me down, to the me, not me. Ah. Ah. Parmaklarımı yapmayı seviyorum aga. Güzel. Lan dur. Dur. Dur bekle. Durdu. Tamam. Şimdi. Bir şey anlamadım ama. Bir tane de tıkla aga. Biz böyle yine biraz bekleyeceğiz. Şurada yeni bölüm mü? Aa. Bitmedi mi? Ben bitti sanıyorum aga. Yani biz ona demiyoruz. Tamam. <gasps> Oh, tencere kapağı çıktı. <laughs> Uy, zengin oldum. Aga var ya, öyle zengin olduk ki. 10 numara 5 yıldız bir zenginlik. Siz onu öldürürsün de ya da yok. Tamam şimdi oldu. Biz bunlar kılıçla hepsine birlikte bana saldırırız aga. Bu işimiz kolaylaşır aga. 3 arttı. Biraz uzun sürecek, hadi bakalım ama. Işınlanma. Ayarlar. Sen kimsin la?
E e e e e e. Zafer olduk aga. Dur bekle lan, petleri birleştirebiliyor muyuz? Adlandır. Ara ara ara. Yeniden adlandır. Sen istiyorsun Pikachu. Yedi ne? Yedi ne? Bekle. Yedi ne? Ezkin ki. Eskin ki. Eskin ki. <laughs> Neyse, güzel oldu. 4 milyon vuranla bir eşyamız var. 10 numara 5 yıldız. 10 numara 5 yıldız. <gasps> Kaç? Bizimkisi Çencili şimdi. Bekle. Bizimkisi bu. Sil. Sil. Tamam. Şöyle bırak aga. Burada hiçbir şey olmuş da. Oo, 3 tane 1 çarpı 2 çarpı. Bunlar 26 milyon 53 79 milyon kilidini açmak için satın aldı. Hiçbir şey anlamadım. Sen kimsin lan? <gasps> Hepsini. Ne oluyor? Ne oluyor? Annem. Kim yine? Kimsiniz? Rus.
Bir şey çıkmadı. Şimdi arkadaşlar şuraya da yok etsek. Bir de üstüne 628 tane daha eklememiz gerekiyor. He. Hay ağzına. Abi 26 milyonu verseydin. Güzel olurdu. Of. Xabut ne olur bir şey ver ya. Xabut Traders Online the Defense. Açma sen açma. 26 milyon istemeyeceğim. Bu ne? 1 milyon 40. Bu kaç? 15 3. 175 mücevher topla. Tamam. 3 mücevher. 3. Neyse ayıp ya. 10 efsane evcil hayvanlar aç. 3. He. Sen bana 10 ya da 20 tane verseydin keşke. Ayıp ya. Tüm modları açmış 200 tane veriyor. Ben böyle toplarım yani. Yıkas kim ya? Ne vereceğim bana? Hadi görüşürüz. Davet gönderisi atmayacağım adamın bana. GK istemiyorum o benim milyonu. GK yeter. Ya yeter. Açmayacağım. Asla. Ya kaçmam ben sana. Jasper istiyorsan bana 36 milyon ver. <laughs> Adamı öyle dolandırsam bunları veririm o zaman. Yanardağ bölgesinde bir ayı görmüşüm sanki. Sen kimsin yine? Hangi şey alacağım? O kadar ezik değilim ben. <gasps> Bir mi olmuşum? Bir mi? Oraya tamam. Bir mi oldum şimdi üstüne daha çok. Of. 4 4. Çok var daha. He ben o kadar öldüğümüzü sadece 2. 2 aga. 3 mü? Oha ama ya. 3 hala.
Gel biraz şuna saldırak. Ya şuna saldırak. Çok salaklar abi. Ben bir daha buraya bassam daha güzel. Öldürün. Öldü aga. Şimdi bir oldu. Birazdan 26 milyonu buraya da geleceğim. Ne? Sen kimsin be? 100 milyonu falan varsa göstersin bakalım kimmiş. Yaptık haber. Yükselen kos açacak mı? Açtı. Senin kaçın var es? Sen istemiyorsan. Tamam. Aga sen de öldün ki. Sen ver ilk önce, ben de sana vereyim yani. O 2 milyon vuran sana. İyi be. İptal yapabildiğimi biliyorum. Ah. Bir saatlik bunun videosu çektim, şimdi ikinci videosu aga.
155. Az kaldı. Şunu bitireyim var ya. Sevinçten dünya yıkacağım. Şurayı da bitirmem lazım hızlıca. 16.000. Şunu öldürdüğünde artık açacağız herhalde. <sighs> Ne dur. Şimdi gelebilir miyim? Teşekkürler. <gasps> Ne? Bunu öldüreceğimi sanıyor herhalde. 40 ne? Yok artık. Biraz bekleyelim. Hadi yenileme zafer atlayalım o zaman. Yeni bir bölüm atlayalım. Hadi 1B. 1B aga. 1B. 845 milyon. Ne? 286 ne burada? O 717 falan var aga. Çok yüksek aga, çok yüksek. Ben bu robotu yeneceğim. Sonra GG aga. Bana yeni bir şey verirsin herhalde. Zafer de biter. Bana kaç milyon verir aga bu? Bu bana verir bir trilyon falan. Ver hadi hadi. Bekliyorum seni. Hadi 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 hadi. Robottu ne robottu ya? <gasps> Bir kasabaya. Bakalım bunun 205 milyonuna kaçtı? Ben gidiyorum ya. Allah'ım şaka mı yapıyorsun? 209 milyon mu? <gasps> Ağlayacağım yemin ederim artık. Of, kalbim dayanamıyor. Oo, element dünyalar. Oo, daha üstüne geçeceğiz bir tane daha. Yok maşallah. Şeker dünyasına geri dön. 3 yıllık bir yürüyüş. Lan yanlış yere yap. Ha, bu. 2 yıllık bir yürüyüştür. Tamam. Bedava git aga. Zafer de sadece bana 2 verdiğine inanmıyor.
İlk önce biz bu 2 milyonlardan başlayalım o zaman. Nazik olanlardan başlayalım. Nazik olanlardan başlayalım. Zora gidelim değil mi? Collector 2 ve 150 oldu. Bana kaç veriyor şimdi aga? Kupalarda ödül ver lan bana. Hesete vermiş bana. Yes. 12 12 mi? Oha. Güzel para aga. <gasps> 369 olmuş. Şimdi hemen gideceğim. Hadi seni de öldüreyim gideyim aga. O 421 şimdiden oldu ya. Hadi kasabaya. 512 milyona da alacağım biraz. Biraz şunlardan açalım. Bu ne? Majestic Euro. Burada ne var? Siradenta. Bizde de 7 milyon var. <gasps> Oh, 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 oh. En iyi tak. Abi bunlar artık ezik olmaya başladı. Oyunu bitiriyoruz aga. Hop hop. Hadi gidin şimdi ikiniz. Sil. 23 milyon çıktı. 23 milyon çıktı. Oha. Abi çok kolay. Aga. Nırdın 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 dındırı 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 dın dın dırın dındırı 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 dırırı dırırı. Abi zengin olmuşuz ya biz. Zenginiz. Bu ne, bu ne? Bu ne? Bitti oyun. Bitti. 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 23 milyon ya. 23 23. Aga yani. Oha. Birisi buraya mı gelmiş? Herhalde. Herhalde bug oluyor aga. Yoru adam ya, yoru adam ya, oy yoru adam. Yoru işimizi kolaylaştırdı. Ona şimdi büyük kardeşimizi öldürelim.
Arkadaşlar ilk çarpı ile izleyebilirsiniz istiyorsanız. Çok beklemek istemiyorsunuz. İstemiyorsanız yani. Böyle yapabilirsiniz. Evet, yeni bölge de açılacakmış yakında. Aa, direkt açılmış doğru ya. 43 milyon. T. T. Ay. 61 61 milyon mu? Çok az. 717 milyon. Vision'ım kimsin lan sen? 45 45 23. Neyse, bunların hiçbirisini vermem. Hepsinin ihtiyacım var. 716 milyon. Kasaba. Merhaba kasaba. Seni hiç özlem. Neyse. Buradan yeni şeyler açmaya geldim. 2 milyonlar artık geçti kardeşim. Milyonun üstüne milyonlar. He yok. Aslan. Aslan kuş görevimiz Gökbey. <gasps> Nadir. Nala. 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 At nala çıktı. Simba. Hadi bir tane daha almak için. Ne? Yetişmiyor. Evet, ben direkt sen çıkart aga. Bunu çıkart hepsini. Bunu tak. Bunu tak ve bunu tak. Bekle. Kamyonumuz nerede lan bizim? Ha şöyle. Hey. Vika. Vika. Kimse sessiz ol. Sen gizli bir şey Ruby Friend mi? Bir de arkadaşlar, bir de bugünlük de videomuz da bu kadar olsun. Çünkü çok oynadım arkadaşlar. Bugünlük de videomuz bu kadar. Bay bay.